Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine bir Lego anlatacağım. İlk olarak bu Lego'yu şunu söylemek istiyorum. Bu Lego'yu ben kendim yaptım. Bir de yaptığımız Legoların aslında onda 5'ini biz kendimiz yapıyoruz. Setteki bazı parçalardan. İşte şu motorda nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Bunlar ne diye soracaksınız. Herhalde ilk önce kanat sanacaksınız ama kanat değiller. Burada lazerler var. Bunları ittirip ateş etmesi için şu parçayı görüyor musunuz? Sadece bastırıyorsunuz ve piu. İkinci de piu. Evet, bu değişik bir güç arttırma gibi bir şey. Şurada lazerler var. 1, 2. Bunu kapatalım. Sonra şu koluna devam edelim. Motosikletlerin kolları olmaz diyorsunuzdur ama bunun var. Şöyle açıyoruz. Aslında bir tür zıpkın gibi bir şey. Buradan oynatabiliyorsunuz ipin miktarını. Ateş edebiliyor böyle. İşte sonra burada bir sürü silahlar var. Evet, silahlar var. Sonra da arkada şöyle bir şey var. Bu da ateş edebiliyor. 1, 2. Sonra buraya gelelim. Burada da silahlar var. Şu da vardı da düştü. Sonra da bu kola gelelim. Bu da ikinci kolu. Bir tür testere. Garip bir testere. Hem burası dönebiliyor hem de burası dönebiliyor. Sonra da burası var. Kokpit bölümü. Burada birisi oturuyor. Çok uygun bir karakter bence bu sete. Böyle bir karakter. Sen şurada dur bakalım. Aynı zamanda bir silahımız daha var hala. Şurası. Bu ne diye düşüneceksiniz. Bıçak diye düşünmüşsünüz herhalde ama yanlış. Buraları tutup ittirebiliyorsunuz. Böyle şeyler oluyor. Balon patlatmak için gibi bir şey de tabii ki patlatamaz. Ben öyle düşündüm. Hayal gücü. Ve aynı zamanda altta da bir şeyimiz daha var. Böyle çıkıyor. Küçük bir uçma makinesi gibi bir şey. Üzerine binip uçabiliyor. Böyle. Aynı zamanda bu da ateş edebiliyor. Piu. Bu da iki. Evet arkadaşlar, setimiz bu kadar da. Görüşmek üzere. Bay bay.